Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce videoyu izledikten sonra beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Evet, başlıyoruz. Ömer Faruk,
Efendim baba.
gel bakalım. Ömer bak şimdi. Seninle bir şey oynayacağız. Bir oyun oynayacağız. Şimdi şu gördüğün kalemi şu kutuya atacağım.
Evet.
Ve sen bunu kutuya hiç dokunmadan bu kalemi çıkar.
Tamam.
Çıkarmanı isteyeceğim senden. Çıkarırsan eğer sana şöyle küçük bir hediyem olacak. Tamam mı?
Hediyelere bayılırım ben.
Aferin. Hadi. Şimdi göreceğiz bakalım nasıl çıkarabilirsin. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, düşün. Kutuya hiç dokunmadan nasıl çıkarabilirsin o kalemi oradan? Evet.
Şöyle düşünüyorum. Evet, bir fikrim var. Buldum. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
Tamam, hadi bakalım, bekliyoruz seni. Bakalım nasıl çıkaracak. Oho, geldi sürprizimiz. Hadi bakalım. Kutuya hiç dokunmadan demiştik. Kutuya dokunma. Tamam, baş, devam et, devam et. Bakalım gerçekten olacak mı? Evet, kalem oynamaya başladı. Vay be.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkardım kalemi. Video, videomuz burada sona eriyor. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.